Dedim size olacak diye görürsünüz bakın.
Günaydın Nuri babacığım.
Tilki döndü dolaştı eski kürkçü dükkanına geri döndü demek ha?
Bre vitaminsiz. Nerede senin o dört çekişli araban, o şık elbiselerinle, o parlak gözlüklerin nerede? Ha?
Ne oldu Ali Kemal? Jipin balkabağına mı dönüştü he?
Ali Kemal, yoksa sevgilin seni kapının önüne mi koydu çocuğum?
He aynen öyle oldu Melahat ablacığım. Vallahi beni böyle bir paspas gibi kapının önüne koydu vicdansız.
Biz sana dedik Ali Kemal. Bu işin sonunun böyle olacağı belliydi.
Öpeyim Nuri babacığım, affet beni.
Bırak, bırak, bırak. Hadi Melahat Hanımlara eski arkadaşlarla görüşmemek için telefon numaramı değiştirdim demişsin.
Evet, aynen öyle söyledi.
Oy Melahat ablacığım, siz onu gerçek mi sandınız? Ben size şaka etmiştim da. İnsan hiç ailesini bırakıp gider mi?
Bak.
Haydi bre oradan yalancı.
Öpeyim Nuri babacığım, affet beni.